Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Dark Orbit'te yeni bir şey göstereceğim. Yani e-postamızı doğruladığımızda bazı ödüller kazanabiliyormuşuz. Onu göstereceğim. Hızlı bir şey olacak. Şimdi Dark Orbit'in Instagram sayfasına girdiğimde burada bir tane şey gördüm. Başta kod zannettim. Kod geldi falan diye düşündüm. Ama e-mail doğrulama ile alakalı bir şey gelmiş. E-mailimizi doğruladığımızda bize belli başlı ödüller veriyor. Ödülleri burada yazmışlar mı bilmiyorum. Ama bakalım bir. Yok. Buraya yazmamışlar ödülleri. Burada da ama gözüküyor zaten. Şunu hatta bir isterseniz direkt çeviriye de atayım. Çeviri diyelim. Çevirimize yapıştırdığımızda ise kaydetmek için hesap güvenliği çok önemli. E-postayı doğrulamadıysanız oyununuzda süreç boyunca size adım adım yol gösteren bir katman görebilirsiniz. Bu ara bültenimize abone olursanız ve e-postanızı onaylarsanız güzel bonuslar sizi bekliyor gibi bir şey de yazmışlar. Hesabınızı doğrulamadıysanız Left 4 var burada. X4 herhalde, ekstra enerji, pet yakıt olması lazım. Bir de ebedi kapıyla alakalı bir parça, ebedi parça geliyor. Alabilirsiniz bunları. Tabi ne kadar iyi, ne kadar kötü orasını bilemeyiz. Ama gelip alabileceğiniz bir bonus diyelim. O zaman bugünlük benden bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.